Ve Diyarbakır'da bunu söylemek istiyorum. Kendine güvenen ve özgüveni sağlam olan herkesi Bayramoğlu'nda Bayramoğlu Ciğercisi'nde düete bekliyorum.
Çok iddialısın.
Çok iddialıyım, kendime güveniyorum.
Evet.
Herkesi bekliyorum.
Merhaba sevgili dostlar, Yemek Bizden YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Sizlere farklı mekanları göstermeye devam ediyoruz. Lütfen videoya başlamadan önce beğeni ve abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube artık beğeni ve abone olmayan videoları önermiyor. Söyledikten sonra nereye geldik? Bayramoğlu'nda bulunan ciğerciye geldik efendim. Buranın ciğerini bana çok tavsiye ettiniz, çok önermiştiniz. Özellikle gece ciğer nerede yenir dersiniz ya. Bugün o soruya bu cevap olsun diye buraya geldik efendim. Serkan Usta hazır. Bizleri güzel bir kuzu ciğeri bekliyor efendim. Hem sunumuyla hem tadıyla efendim. Hadi gelin kuzu ciğeri yemeye gidiyoruz. Serkan Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Serkan Usta, gece ciğer yemek için senin yanına geldim.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Senden maşallahın var. Böyle hazırlamışsın her şeyi. Şimdi öncesinde sen bana kendinden başla, sonra ciğer yemeye geçeceğiz abi.
Evet, evet. 1974'ten beri baba mesleğidir.
Tamam.
Diyarbakır'da en eski ciğercilerden birileriyiz. Ve Diyarbakır'da bunu söylemek istiyorum. Kendine güvenen ve özgüveni sağlam olan herkesi Bayramoğlu'nda Bayramoğlu Ciğercisi'nde düete bekliyorum.
Çok iddialısın.
Çok iddialıyım, kendime güveniyorum.
Evet.
Herkesi bekliyorum.
Serkan Usta, şimdi biliyorsun ki ciğer tüketimi çok arttığı için artık kuzu ciğeri bulmakta zorlanıyoruz.
Evet. Doğrudur.
Bana biraz ciğerinden bahsedebilir misin? Ciğeri biraz gösterebilir misin abi?
Diyarbakır'da herkes kuzu ciğeri bulamaz. Bizim yazın, kışın sade kuzu ciğeridir.
Tamam.
Böyle görüldüğü gibi, yani biz gizli saklımız yoktur. Dolapta çeşitlerimiz vardır.
Ekstradan bir de neler var abi? Sen bize şurada dolap da var abi hemen. Dolapta gösterebilirsin. Buraya akşam gelen adam aç kalmaz öyle görünüyor abi sanki.
Kuşbaşı var, tavuk şiş var, yürek var, Adana var ve meşhur keşhemiz var. Uykuluk, diğer adıyla bilinen uykuluk.
Ben bir tane kaşe de isteyeceğim. Bir tane alabilir misin?
Tabii ki.
Bir oyunu gösterelim abi.
Evet.
Evet. Şöyle birazdan şu tarafa geçeceğiz ama öncesinde şeffaf olmak için, hepsini göstermek için Serkan Usta bizlere bu şekilde gösterdi. Şimdi Serkan Usta şu ne abi?
Bu keşhet her hayvanda 50-60 gram çıkıyor.
Tamam.
Kaburganın ve ciğerin arkasında olan bir parça ettir. İçi et, dışı yağlı. Diğer ismiyle bilir.
Bunun içi ettir değil mi abi?
İçi et, dışı yağlı.
Oo.
Diğer ismiyle bilinen uykuluk ve badem.
Diye biliniyor.
Evet.
Bizim burada çok tüketiliyor ama birçok şey bilmiyor.
Birçok kişi bilmiyor.
Bunun yanında ciğer yanında gidiyor.
Batı'da badem olarak diye biliniyor.
Badem gidiyor.
Evet.
Şimdi ustam ciğerlerimiz burada hazır.
Evet.
Bir de sen burada bir şey göstermişsin. Ne abi, şeffaf olayım sana göstereyim. Bu olayı da bir anlatabilir misin? Nasıl ciğere geçelim abi?
Şimdi buradaki gelen misafirlerimizden şunu önerelim. Bu mezeler tek kişilik, 3 veya 4'er kişiler, bu da çift kişiler olsun.
Sen masaya ayrı bir meze atmıyorsun. Tek tabakta atıyorsun.
Tek tabak bizim ciğer üstünde geliyor. 3 veya 4 kişi olursa salatamız önceden gidiyor ve ciğerimiz sonrasından gidiyor.
Sunumla bu şey. Bu bir kişilik.
Şu bir kişilik, bu 3-4 kişilik, şu 2 kişilik.
Şu iki kişilik. Şu iki kişilik.
Evet.
Ustam o zaman ciğerimizi alalım. Ateşle buluşturalım.
Şimdi değerli ustam bir farkın daha var burada. Sen bir şey söyledin bana abi. Bir anlatabilirsin. Burada ne olay yapıyorsun abi?
Dünyada ve Diyarbakır'da hiçbir baharat yok. Bu baharatın hiç kimsede yok. Bu baharat sadece bana özel bir baharattır.
Bu baharatın ne özelliği var? Bak burada pul biberi gibi görünüyor burada.
Bu baharat pul biberi gibi gözüküyor ama tadı bambaşka bir baharat. İçinde bizim özel çeşitlerimiz var. Rahatsız etmiyor. Şimdi atmaya başlıyoruz. Bismillah.
Şimdi kaşeyi de atıyorsun abi o şekilde.
Kaşayı da atıyorum.
Sen orada pul biberi de var, isot da var.
Kaşaya
İsot kullanmıyorsun herhalde abi.
isot böyle ekmek baharatım.
Ha sen bu isotu ekmek için yapıyorsun değil mi abi?
Evet, böyle ekmek baharatım.
Bak ooo. Ekmeğin de bu şekilde.
Ekmeğin baharatı ayrıdır.
Ha, ekmeğine isot kullanıyorsun, siyah kullanıyorsun.
Evet. Sadece siyah değil, onun da ayrı bir özellikleri var.
Evet. Onun da ayrı bir şey var diyorsun.
Evet.
Bir de burada ayçiçek yağıyla da ekmeği de hazırlıyorsun.
Aynen de öyle.
Şimdi bize ciğeri bir gösterebilir misin abi? Ciğeri böyle. Ciğerine büyükmüş bu arada ustam.
Tabii ki.
Yani böyle küçük gibi görünmüyor. Ya şimdi kuzu ciğeri çok talep var. Bulunmuyor abi. Bir porsiyon kaç tane sende?
4 şiş.
Heh, sen bize 1,5 porsiyon yaptın.
Evet.
Süpersin. Bir de bir kaşığı attın yanına.
Bir de kaşar attım yanına.
Süpersin.
Yani
Şimdi sen ciğercilere bir meydan okudun.
meydan okudum.
Niye? Ve onu söyler misin bir?
Yani niye şimdi Diyarbakır'da bakıyorum. Herkes kendine böyle tutturmuş ben ciğerciyim diye. Bakın, lezzet önemli, tat önemli, ustalık önemli. Bunlar ciğerciliğin en önemli üç parçalarından birileridir. En önemli şey tat ve lezzet, sunum.
Sen sunumun farklıdır.
Tekrar söylüyorum.
<laughs> Evet.
Diyarbakır'da Bayramoğlu'nda Bayramoğlu ciğercisine düete bekliyorum. Kendine güvenen varsa gelsin. İsim önemli değil, kişi önemli değil, bekliyorum.
Bu bildirimi yaptıktan sonra tekrardan ciğere geçiyoruz. Dostlar kuzu ciğeri olduğu nereden belli oluyor? Hafif ateş gördüğü zaman hemen kendini zaten bırakıyor. Evet.
Çevrilir, evet.
Evet. Bir de şişiyor.
Şişiyor.
Daha önce kendini toparlar.
Yok pardon, kuzu ciğeri şişmez.
Heh. Şişmez mi?
Dana ciğeri şişme yapar.
Gerçekten. Bir usta bana dedi ki şişer diye demişti de.
Evet. Kuzu ciğeri şişme yapmaz.
Allah Allah. Ekmek efsane. Sunum da efsane. Yalnız bir olay var. Fiyat da çok ucuz ustam. Fiyatı sonda mı söyleyelim diyorsun?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun?
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim. Herkes şurada videoyu durdursun.
Tamam.
Tamam mı? Aklında bir fiyat yazsınlar.
Evet.
Videonun sonuna tutturan birisine ben ciğer ısmarlayacağım.
Ben de ısmarlayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman. Emir gel.
Ama buraya gelenler hariç.
Emir gel. Emir gel. Evet.
Burayı bilenler hariç.
Güzel bir şey yapacağız. Şurada videoyu durdurduk. Tamam mı?
Tamam. Burayı bilenler hariç ama.
Söyleyeceğiz zaten. Gerçek manada gerçekten de fiyatını kendi aklına tutsun. Tutturan varsa ama hiç bilmeyecek yani ya. Bilen varsa gelsin ben ona ciğer ısmarlayacağım. Oldu mu?
Evet.
Sen de bir tane ısmarlıyorsun.
Ben de ısmarlayacağım.
İki tane ciğer sözü aldık. Hadi bakalım.
Evet.
Ciğerimiz yavaş yavaş pişiyor ustam. Yalnız ustam bir şey sana söyleyeceğim. Emir yaklaşabilir misin?
Ustam sen pul biber çok attığın için diyorlar ki yanık gibi görünüyor abi, ciğeri yakıyor diyor. Yanan şey nedir söyleyebilir misin bana?
Şimdi yanan şey içindeki baharatın özellikleri.
Evet.
Asıl ciğer yanmaz.
Evet.
Bu bizim özel baharatımız olduğu için ciğerin içi zaten böyle sulu kalır. Birazdan zaten masa sunduğumuz zaman orada da tekrar göstereceğiz.
Ha şuna söyleyeyim bak, daha önce Instagram çekim için geldim, ciğeri yedim. Efsaneydi. O yüzden geldim. YouTube'daki insanlar da bu lezzetin tadına varsınlar.
Tabii ki, tabii ki bekliyoruz her zaman.
Abi gel yaklaş böyle. Şimdi gösterelim ciğeri. Ciğeri yanık gibi görünüyor ama daha önce ben de öyle düşünüyordum. Yedikten sonra ezberim bozuldu. Kaşı biraz geç pişiyor herhalde.
Kaşar uykuluk geç pişiyor. Evet.
Geç pişiyor değil mi abi?
Bir de bize özel kuş uykuluk olduğu için biz buna süt kaşar diyoruz.
Onu da bize yetiştirebilirsin. Süt kaşe.
Evet.
Yani böyle daha taze diyorsun.
Akıyor.
<laughs> Akıyor.
Evet.
Süpersin abi.
En önemli şeyimiz.
Evet.
Burada karışık bir ayçiçek yağımız var.
Tamam. O da karışık.
Evet.
Bütün baharat hepsi karışık.
Baharat Çavuşoğlu'nun baharatı birinci kalite.
Evet. Böyle boldan boldan döküyorsun.
Yani rahatsız etmez yani.
Süpersin böyle. Yaydın.
Yaydım.
Yalnız bu arada sırtım yanıyor. Sıkıntı yok. <laughs> Evet.
Bizim kendimize özel ekmeklerimiz de bunlardır.
İsteyen istemeyen herkese bu şekilde yapıyorsun.
İstemeyene yapmıyoruz.
Bazıları diyor ki abi biz gittik bize vermedi. Kimse diyor ki abi isteyince biz veriyoruz.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Herkese veriyoruz. Sadece istemeyene vermiyoruz.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Ustam da ciğerlerimiz sanki böyle yavaş yavaş ben buradayım artık beni alın der gibi. Yoksa evet ciğerimizi yakından böyle bakalım abi.
Tabii ki evet.
Abi efsane görünüyor ya. Dostlar burada 6 şiş yok. Biliyorsunuz bazı mekan 6 şiş veriyor ama burada 4 şiş. Diyarbakır'ın porsiyonu 4 şiş.
Kim gelirse gelsin böyle bir iki kişilik servisimizdir. Böyle bir servisle karşılayacaktır.
Tamam abi. Şimdi ciğerimizi şişte bile yolluyorsun.
Evet, evet şişte yolluyoruz.
Bir dakika abi. Şişte bu şekilde servis ediyorsun.
Hı hı.
Süper. Tam ondan sonra abi
Ondan sonra ekmeklerimizi kesip yolluyoruz.
ciğer servisi aynen bu şekilde.
Evet.
Üzerine bir de soslu ekmeğimiz geliyor.
Servisimiz hazırdır.
Kaşe ne zaman gelecek? Bak kaşe de şuradadır.
Kaşarı
Biraz daha beklesin diyorsun.
biraz daha beklesin, evet.
Bu iyi pişmezse ustam çok kötü rahatsızlık verir.
Yenilmez. Yağ tadı verir, hayvan kokusu verir. Buna dikkat ediyoruz.
Evet. Aynen.
Aynen.
O zaman biz masaya geçecek mi usta?
Tabii ki buyurun.
Tamamdır. Evet sevgili dostlar, Diyarbakır'da bu şekilde tepside sunum yapan mekan sayısı çok az. Çok böyle nadir bulunur. Biz de böyle sunum hoşumuza gitti. Ekmek olayı da bu şekilde efendim. İzniniz olursa böyle ciğer soğumadan böyle yemek istiyorum. Ciğer beni çağırıyor. Şöyle sağlam bir şey. Şimdi ciğer ustam dedi ki biz dedik ki yanmış dedik. Bak gel sana şeyi göstereyim bak. Ciğer yanmamış. Gördün mü? Yanan şey baharat. Şimdi bunun yanına ne gider? Güzel bir soğan iyi gider. Hem soslu soğanları var hem de sossuz var. İkisini bu şekilde karıştıralım. Olmazsa olmaz bir de az bir şey bir biber katalım. Acı değil değil mi ustam? Bizi yakmaz. <laughs> Şimdi çok fazla acı yemiyorum çünkü kebaptan tad almıyorsun. Hafif böyle tadımlı olsun diye. Gelse yakalasam iyidir. Tamam, yakaladım. Şimdi artık mutlu sona doğru gidiyoruz. Bu arada ekmek gördüğüm kadarıyla çok kalın değil. O da bizi rahatsız etmeyecek. Bismillah.
Güzel. Daha önce de yemiştim zaten. Tadını bildiğim için efsane. Dediğim gibi yani mesela şey gibi görünüyor. İşte abi ciğer yanmış mıdır? Şimdi değerli dostlar ciğeri sıcak sıcak yiyeceksin. Şöyle kameraman ciğeri soğumasın. Şöyle bırakayım üstü kapanmasın, üşümesin diye de. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi ne biliyorsunuz? Gece ciğer yemek isterseniz tam doğru adrestesiniz. Ciğeri gerçekten güzel ki Diyarbakır'da ciğer tüketimi aşırı şekilde çok olduğu için kuzu ciğeri bulmakta zorlanıyor mekanlar. O yüzden bu da %100 kuzu olduğunu emin olduğum için bu mekanı özellikle size göstermeye çalıştım. Ciğer de gerçekten efsane. Çok güzel, çok başarılı olmuş. Şimdi bir de bizim burada sabah, öğlen, akşam ciğerin yanına ne gider biliyorsunuz? Bak kaşe. Kaşe herkes sevmez ama eğer alışırsa da çok güzel gidiyor. Bunu iyi pişirmezsen seni rahatsız eder. Dedi ya dışı yağ, içi et böyle. Şöyle yanmış gibi ama yanmamış aslında. Yanan şey baharat. Bak şunlar hepsi baharat, gördün mü? Bak yanmamış. Bak ciğer burada. Hı. Tamam, kıvam tutturmuş. Gelsin soğan abi. Az böyle domates atalım. Domates atamıyor, atmıyor. Şurada yeşillik var, şöyle attık. Sonra bunu afiyetle yiyelim. Yalnız bu arada elim yağ hep battı ama usul bu şekilde. Sanki kaşe biraz daha pişmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama ciğer gerçekten çok güzel. Sunum bu şekilde. Şimdi ciğer efsane. Sunum efsane.
Ciğer efsane.
Güzel.
Tamam.
Bir eleştirim sadece budur. Bu biraz daha pişebilirdi. O konuda sıkıntı yok. Onu söyleyeyim abi.
Tamam.
Ama sunum...
Şimdi abi niye bak biraz daha pişebilirdi?
Dur abi ben hemen dur. Niye abi? Söyler misin abi?
Şimdi bak biraz daha ben bunu pişirirsem bunun bütün özelliği biter. Zaten küçüktür. Özelliği biz bunu küçük alıyoruz.
Yani senin için bu şekilde mi olması lazım?
Bu şekilde olması lazım. Biraz daha pişerse kömür gibi olur.
Evet. He.
Hiçbir tadı lezzeti kalmaz.
Şimdi ben seni niye çağırdım?
Evet abi.
Hem onu aynı anda güzel oldu. Şimdi dedik ya bu ciğerin fiyatı. Bir porsiyon ciğer bu şekilde bir sunum ne kadar abi söyleyebilir misin?
Bir porsiyon ciğerimiz 60 liradır.
Emin misin abi?
Eminiz abi, 60 liradır abim benim.
Abi sen zarar etmiyor musun 60 liraya?
Yani çok şükür Allah'a diyelim.
Şu an Diyarbakır'da ben bu piyasanın içerisinde olduğum için en ucuz veren bir yeri var. O da Salaş Mekan ama bu şekilde vermiyor servis. Bir porsiyon 56 lira. Belki o da zam yapmıştır.
Olabilir.
Evet. Ama bugün itibariyle 60 lira değil mi?
Evet, 60 liradır bizde.
Birçok mekan 65, 70, 75'e dayanmış. Hatta kimi mekan 80'e dayanmış. Bugün şöyle bir sunum. Bunun teklisi var değil mi abi?
Teklisi var, evet.
Evet.
Tek kişilik bir porsiyonda 4 şiş ciğerimiz var.
Peki şey söyleyeceğim abi. Buraya gece eşimle çocuğumla rahatlıkla gelebilir miyim?
Tabii ki rahat rahat gelebilir ya. Yani bunun bir sıkıntısı yok. Herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla rahat rahat gelebilir. Herkesi
Ben daha önce gördüm. Bayanlar bayağı vardı. Eşi çok gelen vardı yani.
var, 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 doğrudur. Yani Bayramoğlu semti kötü bir semt değil abi. Güzel bir semttir. Ailevi bir semttir. Herkesi bekliyoruz Bayramoğlu'nda, Bayramoğlu ciğercisine.
Abi süpersin. Diğer kebap çeşitlerinin fiyatını söyler misin abi?
Adana'dır, yürektir, kuşbaşıdır, kaşhedir. Kuşbaşı 70, diğer bütün çeşitlerimiz 60 liradır.
Hani dersiniz ya fiyat performans nasıl diye. Ultra iyi. Bu ciğer bu şekilde bu fiyata zor. Dostlar biz bunu gömelim. Kameraman arkadaş bana bakıyor. Sıcak sıcak güzel oluyor. Videomuz devam ediyor efendim. Sakın bir yere ayrılmıyorsunuz.
Afiyetler olsun.
Eyvallah sağ olasın. Ustam eline koluna sağlık. Güzel bir ciğer yedik.
Afiyet olsun.
Son olarak buraya gelecek olan misafirlerine ne söylemek istersin abi? Kapanışı senden.
Ciğerimiz güzeldir. Herkesi bekliyoruz. Mekanımız rahatlıkça ailece, çocuklu, çocuksuz gelebilirler. Sağlıklı bir mekanımız var. Herkesi Bayramoğlu'nda Bayramoğlu ciğercisine bekliyorum.
Gece 12'ye kadar ciğerimiz var.
Gece 12'ye kadar ciğerimiz mevcuttur. Var.
Gündüz de var.
Gündüz de var. Sabah 11'den gece 12'ye kadar açığız.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Allah'a emanet olun. Saygılar.
Eyvallah. Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Gece ciğer yemek isteyenler olur ya. Burası bir mekan tavsiyesi olarak aklınızda kalsın efendim. Ciğeri fiyatına göre çok çok iyiydi. Bir de sunum da çok farklıydı. Ezber bozan bir sunumu vardı. Sevgili dostlar, eşinizle, ailenizle kesinlikle rahatlıkla gelebilirsiniz. Gece 12'ye kadar kuzu ciğeri yemek isterseniz burası aklınızda bulunsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. Diyarbakır'da herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.